Ben hayatı yanında ve seninle sevdim, Sevginle doyumsuz huzura kavuştum. Dünyamı sesinle ve resminle süsledim, Varlığınla canımın can yoldaşını buldum. Gül ki gülüşün gönlümü ferahlatsın, Sev ki sevdan ömrüme ömür katsın. Bak ki gözlerin dünyama ışık yaysın, Gel gönül bahçemin her bir yanındasın. Olur da benzimi solmuş görürsen, bil sensizlik yüreğimi yakıyor. Gölgemde kavgalı duruş sezersen, hisset ayrılık ruhumu daraltıyor. Seslen ki sözlerin aklıma yön versin, Arama ki taht kurdun kalbime derindesin. Yol ver kavuşayım içimde uzaktasın, Anla kalbimin içinde her yanımdasın.